Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından hayata geçirildi. Mobil eğitim simülatörümüz yollarda projesiyle öğrencilere eğitim veriliyor.
7 ile 11 yaş arasındaki çocuklarımıza otomobil sporlarını tanıtmak, otomobil sporlarına buluşturmak için bir proje yürütülüyor. Bu proje kapsamında da otomobil sporlarının sevilmesi ve gençler tarafından bu sporlarda da sporcuların yetişmesi amaçlanıyor.
Ekip son olarak Erzurum'a geldi. 7-11 yaş grubundaki katılımcılara eğitim verildi.
Gençlerimizin, çocuklarımızın, özellikle kız çocuklarımızın böyle bir etkinliğin içinde olması çok sevindirici, çok güzel. Bu sporu sevmelerini istiyoruz.
Gençlik Merkezi'nde direksiyon başına geçen çocuklar Kocaeli Karting pistinin yer aldığı mobil simülatörde otomobil sürdü.
Oyun biraz zor ama eğlenceli. Çok güzeldi, çok hızlı.
Neler hissettin?
Ya sanki yeni gerçek bir araba sürüyormuşsun gibi oldu.
Projeyle otomobil sporlarını sevdirmek ve bu alanda sporcular yetiştirmek hedefleniyor.
Amacımız 250'ye yakın çocuğumuzu bu simülatörle buluşturup otomobil sporlarını tanıtmak.
Kocaeli Karting pistinin yer aldığı mobil simülatörde direksiyon başına geçen çocuklar yarış otomobili sürmenin heyecanını yaşadı. Çocuklar yeteneklerini sergileyip görevlilerden puan almaya çalıştı.